Uğur Dündar'dan Yılmaz Özdil'e, sen değersiz Yılmaz'ın. Sözcü gazetesi yazarı Yılmaz Özdil, Sezgin Baran Korkmaz'ın bazı gazetecilerle televizyon kanalı kurduğunu iddia etti. Bunun üzerine Uğur Dündar, canlı yayında Özdil'in paylaşımı ile ilgili çok sert tepki gösterdi. Gazeteci Yılmaz Özdil, Sezgin Baran Korkmaz'ın iddianamesinde, Türkiye'de bir televizyon kanalı kurduğu ve bu T V kanalında bazı güvenilir gazetecilerin de bulunduğu ifadelerinin yer aldığını öne sürdü. İddiaların ardından, gazeteci Uğur Dündar Tele bir canlı yayınında Özdil'e cevap verdi. Yılmaz Özdil benim cenazeme gelmesin diyen Dündar, sakın cenazeme gelme. Yılmaz Özdil benim için bitmiştir. Sana yazıklar olsun. Hala değerli abim diyor. Sakın bana değerli abim deme. Sen artık değersiz Yılmaz'ın. Karşıma çıkarsan çok fena olur. Daha fazla uzatırsa bir tane çarpar yollarım. Yine söylüyorum, sakın cenazeme gelmesin. Benim için bitmiştir. Yazıklar olsun ifadeleri kullandı. Özdil, dürüst ve güvenilir, araştırmacı gazetecilerin S B K, Sezgin Baran Korkmaz, aşına su katmak istemem ama, S B K'nın kafa kola aldığı gazetecilerin listesi A B D'de açılan davanın iddianamesinde yazıyor. Kimlere televizyon kanalı kurdurdukları bile orada yazıyor dedi. S B K'nın kafa kola aldığı gazetecileri, kime hangi televizyonu kurdurduklarını biliyorum ama söylemem demedim. Aksine açık açık söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki iddianamede yazıyor. Dürüst ve güvenilir, araştırmacı gazeteciler niye bu mevzudan hiç bahsetmiyor diye soruyorum ifadeleriyle Twitter paylaşımına devam eden Özdil'e Uğur Dündar canlı yayında sert tepki gösterdi. İki ismin kavgası, Artı birin kuruluşuna ilişkin Özdil'in iması nedeniyle çıktı. Dündar, kendisini en yakından tanıyan isimlerden birinin Özdil olduğunu ifade ederek, yazıklar olsun sana, o tweet'i nasıl paylaştın dedi. Dündar şunları ifade etti. Biri bana Yılmaz Özdil'i sorsa Yılmaz pis bir işe bulaşmaz derim. Yılmaz'a da yazıklar olsun. Bitti benim için artık. Çok namuslu bir iş yapmışız. Tebrik etmesi gerekirken imalı çamur. Yazıklar olsun. Tele birdeki yayın sürerken Özdil, S B K iddianamesinde yazılanları sordum. Tele bir'de değerli abim Uğur Dündar'la Tuncay Molla ve İsoğlu beni eleştiriyor. Sormayayım o halde, paylaşımı yaptı. Bunun üzerine Dündar, açık açık yazacaksın. Sen benim ne kadar namuslu olduğumu bilen iki üç kişiden birisin. Sen nasıl ima yollu da olsa çamur atmaya yeltenirsin. Kötü kalpli, nedenini de biliyorum. İsmail Saymaz'a takmış. Nasıl gitti elin o tweet'e, nasıl yazabildin onları dedi.
Dündar, Özdil'in kendisine değerli abim diye mesaj attığını da ifade ederek, değerli abim demesen artık değersiz Yılmaz'ın tepkisi gösterdi. Cenazeme gelmesin. Dündar, Yılmaz Özdil benim cenazeme gelmesin. Benim için Yılmaz Özdil defteri kapanmıştır diyerek, bize yaptığına bak ya dedi. Özdil ise, Twitter'dan neticede kanal kiminmiş sorusu yöneltti.